Ya yapma oğlum. Otomatik kullanan erkek. Ya para bot gibi amına Burası. Oy. Ne amına devam ki pompak. Oy. Oy. Senin amına iteleyim böyle mi? <laughs> Sen de orospu gibi ananın kafasını gözünü sikerim ha. Amını sik. Benim olamasam bilmem. Ben yoluna para para. Ne lan? Bana

Koru ben de kaldırayım. Hay ananın amına koyayım ya. Onlar da gönül ödedim bedel. Allah'a şükür. Elhamdülillah. Bir sürü şeyle